Şu gam yükü taşınmıyor, sen olmayınca sevdiğim. Dünya kahrı çekilmiyor, yüzün gülmeyince yarim. Dertler benden el çekmiyor, ölüm bırakmaz peşimi. Hakka bıraktım işimi. Sever seven, gider giden, ben ayrılamam ki senden. Biter başlar, yazlar kışlar, geceyi günü bilemem. Hem sorudur hem de cevap, aşk ele geçmez bir kaçak. Yar sonumuz ne olacak? Ben seni severim canımdan çok, kimseye olmaz sana yok yok. Dünya benim elimde olsa, sen olmayınca hiçbir şey yok. Ben seni severim canımdan çok, kimseye olmaz sana yok yok. Dünya benim elimde olsa, sen olmayınca hiçbir şey yok. Gözlerinden, sözlerinden, habersizken niyetinden, dostum bildim, elim verdim, şarkılarımı söyledim. Gözü açmış, özü hanmış, beni benden çalanlardan razı değilim ben Mevlam. Arıyı baldan, günü güneşten, dikeni gülden ben ayıramam. Geri dönemem aşk yolundan, yanlışa doğru diyemem. Aşk öyle bir aynadır ki yalnızca kendi görünür, yeri insanın gönlüdür. Ben seni severim canımdan çok, kimseye olmaz sana yok yok. Dünya benim elimde olsa, sen olmayınca hiçbir şey yok. Ben seni severim canımdan çok, kimseye olmaz sana yok yok. Dünya benim elimde olsa, sen olmayınca hiçbir şey yok. Ben seni severim canımdan çok, kimseye olmaz sana yok yok. Dünya benim elimde olsa, sen olmayınca Hiçbir şey yok. Ben seni severim canımdan çok. Kimseye olmaz sana yok yok. Dünya benim elimde olsa, sen olmayınca hiçbir şey yok. Ben seni severim canımdan çok. Kimseye olmaz sana yok yok. Dünya benim elimde olsa, sen olmayınca hiçbir şey yok.